Bugün 1 Ekim 2016 Cumartesi, ben Şaban Ağır. Şu anda Kocakırtıllar Çeşmesi'nin oradayız. Gördüğünüz gibi çeşmenin durumu son derece kötü. Suyu çok az akıyor. Ve çevresinde gördüğünüz gibi her tarafı ot kaplamış. Burada çakıları tutturmak için bir bilek taşı var. Geçmişte bu çeşmede birçok anılarımız geçmişti. Hayvan güderken hayvanlarımızı buraya getirirdik. Tabii çeşmenin hali böyle değildi. Şimdi ise çok kötü bir durumda. Az da olsa suyu akıyor.